Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün köydeki evi genişletiyoruz arkadaşlar. Biz bir, biraz önce birazcık genişlettirdik siz gelmeden önce. Şimdi sizlerle beraber bir yapalım dedik. Değil mi?
Hı hı. Şimdi abi ben camları koyuyorum.
Evet. Sen camları koy. Şöyle.
Tamam, camlar bitti.
Camlar bitti mi?
Abi obsidyen ver, ben şu odunları yapayım.
Obsidyen.
Ha?
Gel. Ee, başka obsidyen yapacak yer kalmadı dışarıda.
Odun.
Odunlar obsidyen olacak. Şu an ben yer altını katman kayası yapıyorum. Şöyle. Kırıyoruz her şeyi. Yatakları da niye kırmadın?
Yatakları kırdım.
Şöyle. Yer altını da hemen böyle yapıyoruz. Tamam. Şimdi ben de sana yardıma geliyorum. Şurayı kır. Ben şuraya bir tane merdiven yapacağım. Ama nasıl?
Yap. Yaparsın ya.
Böyle katman kayalı bir tane merdiven yok mu? Hiç yok.
Olsa.
Şu olsun. Taş tuğla olsun. Şundan. Bunun bloğunu da alalım.
Ama biz köyün evine ne yaptık?
Köy evine atom bombası yaptık.
Güzel yapıyoruz ha. Bu ev çok güvenli olacak.
Şunu buraya değil.
Ev inşaatı.
Yani yani.
Bugün ev inşaat edeceğiz.
Aynen öyle. Şöyle.
İnşaat, inşaat.
Şuraya da şunu da ektik mi?
Ama orası güzel oluyor mu?
Tamam. Ben merdiveni yaptım. Şöyle.
Oluyor mu lan? Abi bir bak.
Efendim.
Bir bak oluyor.
Güzel oluyor, güzel oluyor. Ben merdiveni yaptım.
Abi tamamdır.
Şu odunları da çatı odunlarını da yapacak mıyız? O zaman çatı odunlarını da şöyle yapmamız lazım.
Yaparsın.
Şöyle şuraya geleceğiz.
Tam sen çatı odunu yap.
Tam buradaydı. Şöyle, şurayı şöyle. Obsidyen yapıyorum çatıyı da.
Ama şey var mı katman kayası?
Ha, ben aldım aldım.
O odunları katman kayası yapmıyoruz.
Şur, şuraları sen yapmışsın ya.
Onlar taşlardan yaptım ben. Sen obsidyenden yapacaksın oraları.
Şu aa. Merdiven güzel olmuş ha.
Ne sandın oğlum? Aa, burada kuyu da var.
Hani. Yemin et.
Creeper için.
<laughs> Bana ne?
Ee, bir fazla.
Herkes toplansın. Köylüler abi kaçıyor. Ben zile bastığımda köylüler kaçıyor bak.
He, zombiler geldiğini zannediyorlar. Şöyle mi olacak? Bunu böyle, bunu da böyle.
Iron golemi besleyeyim lan, ölüyor.
Ha?
Iron golem. Ben bir sürü iron golem yapacağım buraya.
Şimdi değil ama.
Evet. Ya ben şuraları şey yapayım mı, katman kayısı.
Yapma yapma.
Bak sen altı yapmışsın.
O altları ben taştan dolayı yaptım Erdem. Görüyorsunuz, yapıyoruz.
Obsidiyenden mi yapıyorum? Tamam. Şöyle.
Sen bana bırak. Çatıyı bana bırak.
Şöyle.
Sen bana çatıyı bırak.
Şu çatıyı yapalım.
Bana oradan değil, tam yerinden. Bakayım tam yerinden. Şöyle, böyle. Tamam. Şurayı da şöyle. Çık bakayım. Oralar böyle olacak. Böyle, böyle, böyle. Böyle, böyle, böyle. Heh, böyle daha güzel oldu.
Tamam. Güzel ha. Güzel oluyor.
Vallahi.
E, abi bütün evleri değiştirecek mi?
Ya bütün evleri değiştirirsek yani. Abartma sen nerede?
Hmm.
Şöyle.
Pilot aşağı iniyor. Pilot aşağı iniyor. Pilot eve çarpıyor. Pot. <laughs>
Gel yanıma gel. Şuraya.
Niye? Pilot aşağı iniyor. Oha lan burada bu. Oo abi şuraya bak. Buraya ev yapabilirdik.
Gel gel.
Aa abi köyün tam yanında.
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar. Erdem.
Ben kaybettim.
Böyle karanlık şu an. Sabah bir yapayım. Saat
Abi evin üstüne çarpıyorum. Pot.
şöyle şöyle.
Oğlum ben yerin altına sıkıştım. Oğlum yer altı gözüküyor.
Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Oyun dondu.
Lan?
Ee?
Oyun seni buraya ışınladı.
<laughs> Biliyorum. Aa köy. Biz burada inşaat ediyor muyuz evi? Aa. Geliyorum kanki. <laughs> Yeraltı gözüktü az önce.
Senin yüzünden.
Obsidiyen mi yapacaksın?
Ne sandın? Ne yapayım?
Obsidiyen. Katman kayası yapsan daha iyiydi.
Yok, katman kayası yapmaya şimdilik gerek yok.
Ben camları yerleştiriyorum. Tamam mı?
Benim boş bıraktığım yerleri cam yerleştirebilirsin.
Abi şuralara yerleştirmiyor. Buralara.
Oralara yerleştirebilirsin.
Tam camları yerleştiriyorum. Tamam. Güzel oluyor abi. Ev kurmak güzel oluyor.
He. Şöyle.
Tamam. Ama hep siyah oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapıyoruz.
Güzel oldu bu ara.
Güzel oldu. Yani kötü olmadı.
Dur merdivenlere bakayım. Oo. Abi buraları yapayım mı ben katmanla?
Bir dakika, ben şu evi diğer altını bir yapmayı yapayım.
Ben burayı katmanla yapıyorum. Oğlum katman yapak. Ben böyle yapıyorum. Yeri kat.
Hayır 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 hayır.
Abi güzel oluyor katman.
Hayır.
O zaman obsidyen o alan beni dışarı attı oyun.
Hop biliyor.
Tamam.
Hop biliyor.
Şuraları da optiz ya.
Evet arkadaşlar, bu ara videoya katmayı unutmayın.
Kanalımıza da abone olun. Bu olur.
Evet. Ben kapıyı yerleştiriyorum.
Ne?
Kapı.
Tamam. Şöyle evimiz bitti ve bitti. Oh be, evi tamamladık. Şıklar. Çık.
Ben bu kapıyı mı koyayım abi? Abi bu kapıyı mı koyayım bu?
Yusuf bak komşuya geldi. Oğlum ne komşuya geldi lan? Çık.
Abi bu güzel mi?
Ya demir kapı.
Yoksa şu mu?
Biz evi ne yapıyoruz?
Çık. Bu.
Çık çık. Aç, aç kapıyı çıksın. Yürü.
Mahmut git.
Nerede şalter var?
Bir guru bir guru tak. Tik tak tik tak.
Şuraları niye cam koymadın?
Cam koydum ya.
Buraya buraya.
Nereye?
Bak burası boş.
Koydum.
Koymadın.
Ama bak burada gözüküyor.
Bir daha tekrar koyar mısın? Şu kenarları da koy.
Ah. Ah.
Heh şimdi oldu. Pişt. Oğlum bu nasıl olacak? O zaman
Ayım Golem abi gelsin besleyeyim abi.
Kardeş nasıl yapacağız?
Neyi?
Bunu. Olmuyor.
Tamam Golem abi. Ben Golem abiden daha farklı yapacağım. Oldum. Bal kabağı.
Görüyorsunuz böyle yaptık da.
Bakabalar.
Arkadaşlar şey yapamıyoruz. Ee, e, bir düğmeyle bir deneyelim.
Çok başarılı. Var.
Of, of. Normal kapı koymamız lazım.
Tam koy.
Böyle sağlam bir tane var mı?
Ama olmuyor mu?
Tamam, bunu koyacağım. Hop, bunu koyacağım. Artık burası bizim evimiz.
Golemleri yapıyoruz.
Elim var ya şu an uyuştu.
E niye olmuyor?
Elim var ya şu an uyuştu. Ve son bloğumuzu da koyup evin tamamını bitiriyoruz arkadaşlar.
Ama golemler
Kanalımıza abone olmayı Erdem
like katmayı.
unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Bye.
Bay bay.